Herkese merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Öncelikle bu kanalı daha yeni açtım. Bu da benim ilk videom. Ben ne, neler hakkında video çekeceğim? Size öncelikle ondan bahsedeyim. Ben size e, günlük işte çalışma rutinleri, motivasyon gibi videolarda bulunacağım. Ben e, sekizinci sınıf öğrencisi olacağım bu, e, bu sene. Bu yüzden çalışma, e, çalışmalarımızı birlikte yürüteceğiz. Hepimizin başarılı olacağına inanıyorum. O zaman hemen ilk önce e, videoya neyle başlarız? Tabii ki de e, okul için e, aldığım kalemlerle başlayacağız. Okul için aslında çok kalem almadım. otuz beş tane falan aldım. Şöyle gösterecek olursam. Daha var da ben bunları hemen kabından çıkardım. Çünkü ben kabından çıkarmayı çok seviyorum mesela. Bu yüzden. Burada toplamda otuz altı tane, iki tane de daha yeni aldım. otuz altı tane kalem var. Şöyle göstereyim. Toplam otuz altı tane kalem var. Bunların toplam fiyatını bilmiyorum. Hepimiz bakacağız şimdi. Öncelikle hemen setlerle başlayalım. İlk olarak ilk setinden bahsedelim. İlk setimiz Mini Kids'in yeni bir şey on ikili kalem seti. Bunları ben genellikle yazıların üstünü çizmek için kullanıyorum. Şöyle highlighterları sevmiyorum. O yüzden onlardan bir tane aldım. Evet, şöyle. Şunların on ikilisini. Evet, on ikili bunlar e, şey keçeli kalemleri. Ben bunları hem e, şey hani tik atmak için, önemli yerlerin üstünü çizmek için birisinden aldım. Bunların fiyatı on beş T L miydi yoksa on dört buçuk muydu? Öyle bir şey işte. Bunlar gerçekten çok güzel renkleri. Denedim daha yeni hepsini. Bunlardan alabiliriz. on beş diyelim biz on dört buçuk ama. Sonra Pensa'nın e, morunun e, ucunu kırdım denerken. Birden onu çekime alamayacağım. Hatta neden almayayım? Alayım bir dakika. Bir göstereyim şunu. Şöyle ama mürekkebi aktı ucunu kırdığım için böyle. Evet, bunlar da Pensa'nın sekiz seti ama bende yedisi var. Birim o şey mürekkebi aktı göstereyim. Bunlar on T L mi neydi herhalde? on T L mi? on, on üç T L mi? Öyle bir şeydi yani. Bu da uygun fiyatlı. Çok uygun fiyatlı, uygun fiyatlı, kaliteli birçok ürün var piyasada. Bunlardan da alabilirsiniz yani. Ve Mikro'nun şeyle altılı bir, iki, üç, dört, aha, altı tane kalem. Bunlar daha bir sürü vardı. Kırmızı rengi kaldı. Kırmızı ve siyah rengi kaldı sadece almadım. Bunlar tek sıkıntı, o yüzden tek tek aldım. Bugün de alırım belki onları.
Ha şey fiyatları bir T L bu arada. Hepsinin tanesi bir T L. Çok güzel renkleri. Sonra Kesmart'ın televizyon markası gibi oldu ama e, şeyle altılı kalemleri var. Bunların tanesi yetmiş beş kuruş. Diğer renklerini de alacağım. Tekli satılmıyor bunlar. Altılı satılıyordu. Ama benim en çok sevdiğim renkler bunlar olduğu için ilk önce bunları almak istedim. Hani rengine göre bakıp alacaktım. En sevdiğim renkler. Renkleri de gayet güzel bence. Sonra yine Pencil'ın üç tane kalemi. Mavisi, siyah ve kırmızısı. Bunların da tanesi bir T L. Toplamda üç T L oldu. Yani bence şu ana kadar iyi gidiyoruz. Bir tane de highlighter aldım. Highlighter gerçi çok sevmiyorum ucuna. Bakın. Şimdi sonra şunu da aldım. Kaç T L bilmiyorum ama üç T L falan vardı galiba. Ya sürekli dil çıkarıyorum ama neyse. Şimdi bunların kapakları neden yok diye soracaksınız. Bunlar çok iyi gerçekten. Markası neymiş? Portex. Portex Vanguard. Böyle bir kalem. Bunların mavisi ve moru vardı. Onları çaldı, çalındı, çaldılar okulda. Ee, şey, bunların kapaklarını kaybettim ama hala yazıyor. Bunları kaçıncı sınıfta aldım? altıncı sınıfın sonlarında aldım ve sekizinci sınıfın başlarındayım. Hala yetiyor. Renkleri de gayet güzel ama artık çok kalemim olduğu için bunları pek kullanmıyorum. Şimdi bu Mikron'un bir tane kırmızı kalemi var. Ben bunu çok severek aldım. Onu hiç kullanmadım gerçekten. Çünkü rengi o kadar feci çirkin ve yazdırmak için on saat uğraşıyorum neredeyse. O yüzden bunu tercih etmiyorum. Sonra üç tane çeşit kalem aldım. Biri turuncu, biri yeşil, biri de mavi. Ama yeşilini kardeşim aldı. Turuncusunu da e, şey bende şöyle. Mavisi de bende şöyle. Şu mavisinin şuralarını çok sevdim bakın. Şöyle şuralarda şekilleri var. Gerçekten çok güzel. Sonra tahta kalemlerine geçelim. Bunu bana e, almadım ben bunu. Bunu bana arkadaşım hediye etti. Kaç yıllardır kullanıyorum. Kaç yıldır değil, bir yıldır falan. yedinci sınıfın başlarında hediye etti. Bunu kullanıyorum. Bunu da e, şeyden e, bunu da aldık kırtasiyeden. Bu da yani çok kullanmıyoruz. Nasıl olsa online eğitimdeyiz. Şeye gitmiyoruz. Okula gitmiyoruz. Ama olsun, ben yine de aldım bir tane, belki lazım olur diye gideriz diye. Bunun fiyatı herhalde bir buçuk muydu? Bir yirmi beş miydi? Öyle bir şeydi. Badam. Evet. Kalem alışverişi bitti. Bu da evde olan bir kalemdi. Benim için sadece şunu taktım. Evde olan bir kalemdi yani. Son olarak şu silgi. Bu silgiyi de ben kenarlarını kestim. Silgiyle çok güzel şey oluyormuş böyle.
Ne diyeyim, makyaj malzemesi gibi oluyormuş. Böyle rendeleyip ondan sonra gözünüze sürdüğü zaman şey oluyormuş. Ben de inanmadım, denemek istedim. E, tabii içine başka şeyler de katılıyor da. İnanmadım, denemek istedim ve denedim. Yine olmadı. Ben de üzerine Elif yazdım direkt. Hemen zaten Elif diye yazarım. Evet, benim kalem alışverişim bu kadar. Toplamda otuz altı tane kalemim var. Ay, otuz yedi mi? Pardon. on iki, altı, üç, dört, yedi. Ha, e, şunları da ekleyince. Ha, evet, şey otuz yedi tane kalem var. İçlerinde en çok size önerdiklerim neler mi? İçlerinde önerdiklerim herkeste olması gereken, bakın. Normal kalemlerde mesela başka renk kalemler, mesela şunların bir de kalınları oluyor ya, rengarenk. Bunlardan almayın. Şöyle dolmalardan alın. Neden? Çünkü defterinizin arkasına geçiyor. Böyle hoş, hiç hoş bir görüntü olmuyor. Şunları öneririm ben. Şu ikisini. Bir Pensa'nın bir de Mikro'nun kalem, kalem setlerini öneririm. Bir de şey, şu Protex Vanga'nın. Çünkü hiç bitmiyor gerçekten. Kapakları açık kalsa bile. Ee, şey şunlar. Şunların da rengi gerçekten çok güzel ve kaliteli. Ayrıca uygun fiyatlı. Yani zaten kaldı bir tek. Şunlar kaldı. Şunlar kaldı. Sonra bir de şunlar falan kaldı. Bir de bu çift kalemleri çok sevdim. Bakın içine su da katabiliyoruz. Su resim. İçindeki şekilleri çok sevdim gerçekten. Çok tatlı duruyor. Neyse, benim kalem alışverişim böyleydi. Şimdi isterseniz kitap alışverişime, defter alışverişimize geçelim. Defter alışverişimde aslında çok defter almadım. bir, iki, üç, dört, beş tane defter aldım. Bunları da şey sekizinci sınıfta çok düzgün not tutmayı gerçi <laughs> düşünmüyorum. Tutacağım ama hani defterlerde biriktirmeyeceğim çok. O yüzden böyle. Studi'den e, bunları bu arada BİM'den aldım. Studi markalar BİM'in markası bildiğiniz gibi. Şöyle çok güzel bir defter. Ve bunun yapraklısı vardı. Onu bulamadım. Şöyle her yanında yaprak, ortalarında çiçekler falan vardı. Onu bulamadım. Sonra yine Studi'nin şöyle bir tane defteri. Şöyle bakın. Şöyle olduğu zaman çok güzel oluyor. Şurasını çok seviyorum. Gerçi bunlar çok kullanışlı oluyor. Hemen bitmediği için sürekli sayfasını falan koparamıyoruz. Ve deseni çok güzel. Bakın şöyle. Şimdi de e, shop'tan aldım. Fiyatlarını, ha fiyat. Şu e, üç buçuk T L. Şu da dört T L. Aralarında pek bir fark bulamadım ben.
Şu da şoktan alınan. Ee, bunun içine ben e, şey adımı yazdım tabii, o yüzden yine oraları pembe gözüküyor ama pembe mesela. Bu da galiba bir T L mi neydi? Gerçekten çok ucuz fiyatlı defterler var ama gerçekten kalitesi çok iyi değildir diye düşünüyorum. Umarım öyle değildir. Bakın hemen yırtıldı. Kalitesizmiş ama olsun, yeniden not almak için iyi. Ardından bu da e, şeyden alınmış. Bir tane hmm, BİM'den alınmış. Şunun kenarında boya görüyorsunuz. Onu ben daha yeni ders çalışma programı hazırladım. O yüzden bu da güzel bir şey ya. Buraya da adım yazmışım ama. Aa, orada prenses yazıyor. Evet, prenses. İşte bu da herhalde bir buçuk muydu? İki miydi? Öyle bir şeydi. Son olarak bu. Ben bunu aslında e, şey iki bin yirminin başlarında aldım. Bunları ben böyle not çıkarmak için falan yapıyordum. Hani öğretmen yazılı, kompozisyon falan veriyordum. Orada kullanıyordum. Ama bunu da daha sadece bir iki sayfasını falan kullandım. Bakın. Şöyle göstereyim. Bir sayfasını kullanmışım. Evet, bu da şoktan alındı. Bu da üç T L mi neydi? Şurada resim çizmeyeyim. Neyse, saçma sapan. Evet, şimdi o zaman benim e, aldığım kitaplara geçelim. Okuma kitaplarına. Evet, okuma kitaplarıma geçelim. Okuma kitaplarımın en sevdiği şunlar. Bakın sana çok güzel küçücük bir masal şeysi. Bakın çok güzel. Küçücük minnacık şu kadarcık bir şey. Yani bunun fiyatı herhalde beş on T L bir şeydi ya. Sadece bunun fiyatını biliyorum bu arada. Bunu da çok sevdiğim için. Sonra Masal Sokağı diye bir kitap. Bu da küçücük küçük kitaplar çok seviyorum neyse. Sonra ben benim en sevdiğim yazar bu arada Peyami Safa. Peyami Safa'nın üç tane Cingöz Recai serisini aldım. Birini okudum. Gerçekten çok heyecan ve aksiyon dolu bir hikaye. Alın bence. Sonra ben bunu almadım. Bunu arkadaşımla e, kitap değiş dokuz tokuşu. Heh, kitap değiş tokuşu yaptığımızda ben de bunu seçmiştim ama hiç güzel hikaye. İçinde çok yabancı kelimeler var. İsimleri aklımda tutmak gerçekten çok zor. Mesela bakın bir sayfasını okuyayım. Londra'da çok uzun bir süre bir çift Dalmaçyalı köpek yaşıyordu. İkisinde de Pango ile evlendikten sonra e, pişi, e, dişi Pango'nun adına hanım eklenmişti. Pangoların sahibi Bay Darley'nin kenti diye bir hikaye. Güzel bir hikaye aslında. Köpeklerle falan ilgili sahipleri de var. Güzel. Son olarak bir de şöyle bir tekerleme kitabı aldım. Tekerlemeler gerçekten çok hoş ve güzel. Mesela bakın şöyle içinde birçok şey. Sarma kareyi var, komşu komşu var, karga gafleti çık tepeden bilmem ne. Bunda arkasına kardeşim çizmeye çalıştım ama hiç benzemedi. Peyami Safa'nın bir sayfasını çizmiştim. Gerçekten çok güzel olmuş. Evet, şimdi o zaman kalemliğime geçelim.
Evet, şöyle derimsi bir kalemlik. İçi de gerçekten bol ve güzel. İçinde biraz kalem çöpleri var çünkü. Ben bunları alalı bir hafta gibi oldu kullandığım için. Kapları da yok. Biraz da eskimiş gibi gözüküyor. Bir hafta önce aldım ben bunları. Video çektim neyse. Şöyle güzel bir kalemlik. Bu da herhalde beş T L'ydi. Çok ucuzdu gerçekten. Şu metale de böyle bir hani tüy gibi bir şey takarım diye aldım. Evet, benim e, okul alışverişim bu kadardı. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Hem uygun fiyatlı hem kaliteli ürünleri gösterdim size. Alışverişlerimi nereden yaptım? Kalem alışverişini genellikle kırtasiyeden veya marketlerden yaptım. Kitap e, defter alışverişimi e, şey kırtasiyeden yapmadım çünkü kırtasiyede çok güzeller yoktu, böyle değişik değişik vardı. Ben onları hiç sevmedim. Neyse. E, onları da e, marketlerden yaptım. Hikayeleri de kütüphaneden zaten bunlar bilinir. E, son olarak kalemliğimi de kırtasiyeden yaptım. Evet, e, benim toplam maliyet bu kadar şey toplam yüz T L tuttu. Bence çok güzel çünkü birçok ürün aldım. Hepsini de beğenerek aldım ve yüz T L tuttu. Belki daha azdır, doksan seksen vardır yani. Evet, böylece videomun sonuna gelmişsiniz, gelmiş bulunuyoruz. Lütfen bakın bir like atıp bir de abone olun ya. E, bildirimleri de açın. Yani çok bir şey gitmez ki böyle yapınca yani. Bir abone ol tuşuna basmak bir, bence çok bir şey değil. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada bu benim ilk videomdu. Eğer bu videoya bir on, beş on hatta yüz beğeni gelirse, elli yüz beğeni gelirse devamı da gelecektir. Görüşürüz. Hoşçakalın.